Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Ve Mayıs ayı da geldi. Her taraf yeşillendi ve koronavirüsle herhalde son bir ayı yaşıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, e, evvelsi gün Barış Onatça Bey kardeşimiz yazısının sonunda çok güzel bir tekerlemeden bahsetti. Dedi ki, her kızdan ana olmaz, her ana yiğit doğurmaz, her tesbih koleksiyonluk olmaz dedi. Güzel bir tekerleme. Yüz binlerce, trilyonlarca tesbih var. E, ülkemizde her gün çıkan on binlerce tesbih var. Maalesef bunlar te, e, koleksiyonluk tesbih olmak niteliğine asla sahip olamayacaklar. Peki koleksiyonluk tesbih olma niteliğine sahip olabilmenin ölçüsü, nirengi noktaları nedir? Bunları size tek tek anlatıp paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, bir sefer malzemenin tartışma götürmez bir adı olması lazım. Yani o muydu, bu muydu, şu muydu asla olmaması gerekir. Malzeme gergedansa gergedandır, damlaysa damladır, efendime söyleyeyim kukasa kukadır, sırçalıysa sırçalıdır ama tartışma götürmeyecek bir e, ismi olmalıdır, bir görüntüsü olmalıdır. Ve tartışma götürmez de bir niteliği olmalıdır. Yani çünkü e, malzemeler üzerinden de e, niteliği üzerinde tartışmalar da var. Bunun da olmaması gerekir. Ve malzemeyi tesbihe çeviren ustanın da tartışma götürmez bir adı olmalı, olması lazım. Şimdi e, bunlar e, hani alt alta koyduğunuz zaman e, sizin kafanızda mutlaka bir anlam ifade ediyordur. Bizim memleketimizde e, bunlar tartışma konusu. Bu tartışma konusu olunca e, bu tesbihlerin koleksiyonluk tesbih olma vasfını kaybettiği çok açık, çok bariz. Bunların olmaması gerekir. Yani insana e, bir alıcıya, bir koleksiyonere tesbih satıyorsunuz. Benim tesbihim koleksiyonluk tesbih diyorsunuz. Ama ucunda tartışma götüren e, soru işaretleri var. Malzemesi adına değilse ustası adına oluyor. Ustası adına değilse efendime söyleyeyim malzemenin niteliği adına oluyor. Bunların olmaması lazım. Çok net, berrak, herkes tarafından evet bu budur denilecek bir şey olması lazım.
Niye bunu söylüyorum biliyorsunuz değil mi? Anlıyorsunuz herhalde. Her şeyi söylememe <laughs> gerek yok. Ve e, tesbih bugün yapılıyorsa mutlaka yeni dönemi ifade etmeli. Bugün yapılan tesbih koleksiyonluk bir tesbih olarak bugünü ifade etmeli. Bugünün beğenisini, bugünün e, yaklaşımını, bugünün sanatsal kaygılarını ifade etmeli. Eğer seksen sene önceki, yüz sene önceki bir e, tesbih modelini öykünüyorsanız e, maalesef siz eski kaldınız demektir. Yani eskiyi ancak eskide bir modernlik yapabiliyorsanız, postmodern yapıyor, yapabiliyorsanız, yani yeni bir üründen eskinin benzerliği üzerinden postmodern bir tesbih yapabiliyorsanız bu da mümkün. Ama ben bunları görmüyorum maalesef. Böyle şeyler görmüyorum. Dolayısıyla e, bu anlamda ikinci bir maddemiz, tesbih eski dönemin tesbihine benzeyecekse mutlaka formunda bir farklılık gözeti, gözetilmelidir. Yani e, eski formda bir tesbih yapacaksınız. E, mesela Galip Başsaka Usta'nın tarzında bir tesbih yapacaksınız. İmamesi de küçük olacak. Aynısını da yapabilirsiniz ama aynısını yaptığınız zaman öykünüyorsunuz. İşte o zaman da e, sizin tesbihiniz birinci sınıf bir e, koleksiyonluk tesbih olma vasfını kaybeder. Mutlaka o imamede sizin o ustanın yapmadığı bir şeyi yapmanız lazım. Ortaya koymanız şey bu. Yani sanatsal dediğimiz şey bu işte. Estetik dediğimiz şey bu. Estetik bize bunu anlatmalı. Estetik olarak doğru herkes için aynıdır. Öteki türlü siz taklit yapıyorsunuz. Zaten bir, bir orijinali varken taklidi yapmaya ne gerek var? Orijinali var. Ve bir önemli madde daha, koleksiyonluk tesbih eski ise ustasının adı üzerinde şaibe olmamalıdır. Şimdi bizde eski tesbihlerin bile üzerinde ustası konusunda şaibe var. Nasıl bu tesbih e, koleksiyonluk tesbih olur? Olamaz. Hangi mahvillerden çıktığını bilmediğimiz, aslında ayraç içinde söylüyorum, bildiğimiz yerlerden bugün hala daha eski ustaların adına tesbihler çıkıyor. Çıkmıyor mu? Çıkıyor canım. Aa, bunları gayet iyi biliyoruz. Zekeriya Usta'nın e, efendime söyleyeyim kapalı çarşıda e, bir Arap'ın elinden e, kendi tesbihlerinin benzerlerinin birebir kopyalarının yapılıp da satılmaya getirildiğini e, hepimiz biliyoruz, yaşadık bunları. O başka bir mecradan gelmişti. Başka mecralardan gelen başka tesbihler de var. Bunların kesinlikle ama kesinlikle e, bir koleksiyonluk değeri asla yoktur. Bunlar taklit ürünlerdir. Başka hiçbir anlam ifade etmez. Ustası ya da ustasının sanatını çok iyi bilenler tarafından bu o ustaya ait değildir dediği zaman, dendiği zaman maalesef bu benim işçiliğim değildir dediği zaman usta, sizin elinizdeki malın değeri maalesef çöp olur. Yani onun için e, bu tür e, şeylerden de sakınmak gerekir. Tesbih yeni dönem yaşayan ustanın eseri değilse bu tesbih, e, bu taklit ürün özgün olmadığı için koleksiyon değeri kazanmaz. E, bir daha okuyayım. Tesbih yeni dönem yaşayan ustanın eseri değilse bu taklit ürün özgün olmadığı için koleksiyon değeri kazanmaz. Yani burada e, şu kıstas e, geçerli. Yaşayan bir ustanın eseri değil. E, bu bir taklit ürün e, ve dolayısıyla özgün değil. Bu da bir koleksiyon değeri taşımaz. Sevgili kardeşlerim, bunların örnekleri bu piyasada çok var. Maalesef e, bugün herhangi bir ustanın e, bıçağından çıkmış Yusuf Usta tesbihleri de var. Yani başkalarının tesbihlerini hadi ben edebim, terbiyem e, el vermiyor söylemeyeyim de Yusuf abinin tesbihlerini gördüm, duyuyorum. Ama doğru şeyler değil bunlar, doğru davranışlar değil. Ya ben her zaman söylüyorum, kendi tesbihinizi yapın ya. Kendi tesbihiniz de aynı paraları eder, edecektir. Aynısına yakın edecektir. Tabii siz Yusuf Usta olmadığınız için Yusuf Usta'nın tesbihinin ederine, değerine getirmek istiyorsunuz bu işi ama ya bunun önünde başka bir şey var. Ayraç içinde söylüyorum. Başka bir anlama geliyor o tesbih. O tesbihi yapan ustanın. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım buna. Ve arkadaşlar, vefat etmiş büyük ustaların tesbihleri antikadır. Evet, kesinlikle e, vefat etmiş e, ustaların tesbihleri antikadır. Ve eğer e, bugün hala hazırda yaşayan usta, bakın üstüne basa basa söylüyorum, altını çize çize söylüyorum. Bugün hala yaşayan ustanın kırk sene önce yapmış olduğu tesbih, bugünkü tesbih yapma sanatında uyguladığı yöntem ve tarz değilse o tesbih de antikadır.
Bunun da üzerinde tartışmalar Türkiye'de oldu. Ben üç sene önce Endonezya'dayken bu konuda da e, enteresan e, tartışmalar oldu. E, hoş güzel şeyler değil ama e, onun da bir antika değeri olduğunu burada altını kalın kalın çizerek söylüyorum. Çünkü artık o, o usta tarafından terk edilmiş bir model. O usta tarafından artık yapılmayan bir model. Usta da kendisini aşmış, o modeli yapmak istemiyor. Oysa o e, tesbihlerin e, satılabilirliği üzerinden bir tartışma vardı. Ama antikalık değeri maalesef o gün gündeme gelmemişti. Şimdi ben size gündeme getiriyorum. O artık bir antikadır. Usta kabul etse de etmese de, o tesbih benim diye değildi dese de demese de bir şey fark etmez. Usta söylemiyor olabilir. Ustanın yerine bir başkası söyleyebilir. Ustayı çok iyi bilen, sanatını çok iyi analiz etmiş insanlar söyleyebilir. Yeterlidir bu. Yaşayan ustanın böyle tesbihleri de antikadır. Sayın arkadaşlarım, bu konu bir etnografik e, hadisedir. Kolumuzdaki saat, parmağımızdaki yüzük, elimizdeki e, efendime söyleyeyim tesbih, bizim anlamımızda söylüyorum. Bunları genişletebilirsiniz. E, yaka e, efendime söyleyeyim e, rozetinden tutun da elbisenize e, ya da bir başka e, şeye kadar birçok şey antikadır. Evinizde kullandığınız ya da ofisinizde kullandığınız şeyler antika olabilir. E, ben çok e, yakinen biliyorum. Mesela kırk beş yıl önce bir şekerlik vardı. O şekerlikler bugün yok. O şekerlikler bugün antikadır. Anlatabiliyor muyum sevgili kardeşlerim? Dolayısıyla bu ayraçları çok dikkat etmek lazım. Çok iyi analiz etmek lazım. Bu normlara çok üstünde durarak hareket etmek lazım. Bu normları daha da geliştirebilir, ilerletebilir ve çoğaltabilirsiniz. Ama esas e, üzerinde durulması gereken maddeler benim bu sıraladığım maddelerdir. Bunların üzerinde durarak koleksiyonluk tesbih yapılabilir, yapılmalıdır. Koleksiyon yapan insanlar teşvik edilmelidir, korunmalıdır. Ve neticede insanlar cebinden para çıkartıp bu işlere yatırıyorsa, bağlıyorsa maksadı bir gün onları paraya çevirdiğinde para kazanabilmektir. Bu da en doğal hakkıdır. Para sahibinin bundan daha büyük önemseyeceği ne vardır ki parasını sokağa atmamak ve parasının bir gün ona para kazandırmasını sağlamak.
Ve bu insanları korumak elbette ki herkesin görevidir. Unutmayınız, yepyeni e, çıkan e, paraların birinci basımları kıymetlidir. Yepyeni pulların çıkan birinci basımları, parmak izlerinin olmadığı pullar kıymetlidir. Onlara para verilir, onların değerleri vardır. Tesbih de aynı böyledir. Bu normlara, bu kıstaslara uyarsak çok güzel sonuçlar alırız. Ee, ve bizim kültürümüz de yeşerir, genişler, büyür, çok daha güzel bir yere gelir. Sevgili kardeşlerim, Allame ile sohbet bugün de bu kadar bitti. Ee, bir başka videoda inşallah tekrar beraber oluruz. Sevgili kardeşlerim, e, videolarımı beğeniyorsanız lütfen paylaşın. Mesajları e, ve görüşlerinizi e, ve eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. E, takip ediyorum e, ve hepsini cevaplamak istiyorum. Ve sizlerden bu eleştirileri, gerçek anlamda eleştirileri görmek, duymak, okumak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.